Konuşmanı e, önemsiyorum. E, şaşırdın mı bilmiyorum ama ben e, ummazdım. DİSK Başkanı e, Meral Akşener'e e, gitti. Şimdi e, Arzu Çerkezoğlu biliyorsunuz, e, anımsayanlar vardır. Kadın e, DİSK Başkanı ilk ve özellikle Gezi e, sürecinde Erdoğan'la karşı karşıya gelen heyet içerisinde sert tavır koyarak e, Erdoğan'ın yüzünü eleştiren ve o sırada Erdoğan'ın ayağa kalkıp onun üzerine yürürken Sümeyye Hanım'ın koluna girmesiyle, içeri götürmesiyle birlikte olayın ortadan kalktığı andaki yürekli bir insan. Yani buralardan geliyor. Nilgün Türkler, e, benim de tanıdığım, sevdiğim bir e, insan, çok ağır e, bir tweet yazdı, haklı olarak. Şimdi yani dönüp dolaşıp e, Türk İş'e bağlı sendikaların sarı sendika olduğunu söylerken DİSK gibi adı üstünde devrimci işçi sendikaları bu işi yaptığında biz bunu nasıl yorumlayacağız? Yani ben yorumladım daha önce de e, bu bir yara. Ne diyeceksin?
Ya Enver, sadece e, İYİ Parti değil ki mesele. TÜSİAD'la çok yakın ilişki içindeler. Gidiyorlar, ortak programlar e, yapıyorlar. Yani TÜSİAD'la çok yakın. DİSK, Devrimci İşçi Sendikaları, TÜSİAD. Ya buna şaşırmadık. E, bu İYİ Parti meselesine mi şaşıracağız? Yani Türkiye'de e, düzen çökerken her şey e, yozlaşıyor. Yani DİSK de o yozlaşmadan e, kendine düşen payı aldı. Ama başka bir şey var. Yani bu tabloda bu kadar e, sert tepki göstermemize sebep olan. E, Kemal Türkler DİSK'in kurucu genel başkanıydı. Yani Maden İş Genel Başkanıydı. Bir anda DİSK'in e, başkanlığını yaptı. on iki Eylül'den hemen önce benim hatırladığım, tanık olduğum en büyük, e, en kalabalık e, cenaze törenlerinden biriydi o. Ben ilk defa, yani çok çocuktum. Yani uçsuz bucaksız kitle, işte Topkapı'da gömmüşlerdi. Yani adım atacak yer yoktu. O Vatan Caddesi biliyorsun çok geniş bir caddedir orası.
Tabii tabii. tabii.
E, her taraftan yani işçiler, emekçiler akın etmişler. Çok önemli bir kişiydi. Kemal Türkler'in öldürülme emrini e, Meral Akşener'in işte e, ölüm yıl dönümlerinde e, hayırla yad ettiği Alparslan Türkeş vermişti. Bak Meral Akşener'in lakabı Asena'dır, bilmezler. Yani şimdi böyle şey oynamaya çalışıyor. Böyle o merkez e, sağ e, rolü oynamaya çalışıyor. Ve Abdullah Çatlı ile çok yakın ilişki içindeydi. Abdullah Çatlı biliyorsun o M H P'nin vurucu timinin önemli şahsiyetlerinden bir tanesiydi. Bu işler bu organizasyon içinde oldu.
Yani bu, bunlar, bunları unutmamız mümkün değil. Kemal Türkler'in kızının yani ne kadar sert söyledi bilmiyorum. Ama az söylemiştir ne kadar söylediyse.
E tabii az söyledim. Az söyledim.
Az söylemiştir. Yani sonuçta bu, bu demin söylediğim TÜSİAD meselesiyle ilgili. Yani sınıfsal şeyinizi kaybederseniz, e, yaklaşımınızı, özünüzü, e, bunlar olur. Yani ortalıkta dolaşan bir e, e, şey haline gelirsiniz. Nedir yani zaten disk? E, artık önemli bir sendika olmaktan da çıktı. Ama e, tuhaf bir şekilde böyle bir solculuk iddiaları vardı. Böylece <clears throat> o iddianın da e, sonuna geliyoruz. Ya bunlar önemli değil. Yani disk, e, onun içinde işçiler var. Yani onu ne yapacağız? Başka sorunlarımız var. Yani bizim geçmişten bildiğimiz, hafımız, hafızamızda yer etmiş ne kadar kurum varsa bir bir çöktü. Orta. Ya e, demin sen sözünü ettin ya, bu bir şey hakem makem e, kamu emekçilerine e, zam veriledi. Toplasan hepsi yüzde otuz etmiyor Enver. E, sen söyledin ya, geçen gün bir, e, Kadıköy'de sıradan bir lokantaya oturdum. Köfte ve salata iki yüz altmış lira. Fransa'da arkadaşlarım var. Onlara diyorum ki, diyor ki onlar ya on dolar burası için de çok pahalı. Yani biz burada altı euroya mükellef bir yemek yiyoruz öğrenleyin. Ya bu, bu sadece yani döviz arttı, euro arttı, dolar arttı meselesi de değil. Yani Türkiye tuhaf bir yere doğru gidiyor. Bu Mehmet Şimşek onun şeyini verdi. İş şeyi talebi kısacağız, iş tüketimi kısacağız dedi. İşte kısıyorlar yani. Ücretten kısıyorlar. Bilmiyorum. Yani bu şu demek, A K P'nin har vurup harman savurmasının faturasını yoksullara, emekçilere e, ödetiyorlar. Yani böyle bir dönemin içinden geçiyoruz. Sendika yok, örgüt yok, parti yok bak. Muhalefet partisi yok. Ekrem İmamoğlu oğlu. Sen söyledin, teşekkür ettim, ben de hatırlatayım. Ankara'da halk ekmeği parası karşılığı işçi mi almışlar? Ha, ya bundan daha utanılası bir şey mi var?
Evet.
Ama bunun e, doğru olmadığı kanısındayım. Çünkü Ankara'nın C H P'li sanılan belediye başkanı Ankara Belediyesi'ne ülkücü tilkici olmayan hiç kimseyi sokmuyor.
Ben teşekkür etmedim bu arada. Ha, aferin.
Hayır, ben şakayla karışık söylemişsindir. Ama, ama bunu bilsinler istiyorum. Yani o, o C H P e, belediye başkanı değil.
Bu, evet.
Yani İYİ Parti'nin belediye başkanı. Ben öyle biliyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanına zaptiye memuru olarak diktiler o, şeyle beraber, Ekrem'le beraber. Yani çünkü çünkü çünkü, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi yani parti olma özelliğini kaybetti Enver.
Çarptı Meral Akşener Orhan Gökdemir'i. Ee, Asena. <chuckles>
Ali Ali Başarır. Doğru, doğru mu söyledim ismini? Dün bir şeyini gördüm.
Ali Mahir Başarır.
Ha, ne? Ya çok kötü yapıyorsunuz. Bak e, herkes ateist ve deist oluyor falan. Sana ne?
Sana ne?
Öyle, ona inanamadım ya.
Sen imam, imam mısın? Ya sana ne? Sen niye böyle bir cümle kuruyorsun? Ya o zaman A K P iyi bir şey yapıyor. Tebrik ederiz yani. Eğer hakikaten ateistlerin ve deistlerin e, şeyini, miktarını arttıracak bir politika yürütüyorsa şahane. Ne diyeceğiz yani? Söyleyecek bir şey. Ayrıca sen, sen niye dertleniyorsun? Sen niye kederleniyorsun? Anlamadım yani. Çünkü laiklikle bir bağın kalmamış. Cumhuriyetle bir bağın kalmamış. Kalmazsa parti olma özelliğini yitirirsin. Şu anda geçişkenlik inanılmaz. Ya bu insanların önüne Deva'yı, A K P artıklarını, İYİ Parti'yi, M H P artıklarını insanların önünde A K P'den kurtarılacak şey olarak, aktör olarak sürdüler. Yine sürme şeyi var. Yine sürme niyeti var Enver bu arada. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni e, kaybedebilirmişiz.
Tabii tabii.
E, ne yapacağız yani? Kaybetmeyelim, tamam, Ekrem kaldı. Bira içip içecek miyiz? Ne olacak kaybedecek? Bira mı içemeyeceğiz? Ne olacak mesela? E, camileri mi temizlemeyecekler? Tarikatlara mı destek vermeyecekler? Ya benim yanımda şey var Enver. Bir tane e, metro inşaatı sürüyor. Görüyorum kapısında. İçtaş şeyin e, şantiyenin kapısında yazan şey. İçtaş ne? İşte A K P'nin ayrıcalıklı müteahhitlerinden bir tanesi. Hiçbir şey değişmedi. Olduğu gibi devam ediyor her şey. Olduğu gibi. Halkın yararına ne yapıyorsunuz? Ya A K P sadaka veriyor. Sen de veriyorsun. Süt veriyorum diyor. Sadaka. Sadakayla iş olmaz. Bak sadaka vereni de alanı da aşağılar. Biz ne konuşuyoruz?
Tabii vereni de aşağılar.
Cumhuriyet, yurttaş. Yurttaş yapacağız. Kimsenin, ya cumhuriyet varsa kimsenin aç kalmasına izin verilmez. Kimsenin eğitimsiz kalmasına izin verilmez. Mesele bu. Ya yoksulluk, yoksulluk olabilir. Küba'da da yoksulluk var. Biz yoksulluktan söz etmiyoruz. Yoksulluğu düzeltebilirsin ama düşkünlüğü düzeltemezsin. Sadaka ile yaşayan insanların ahlakı olmaz, dini olmaz, milleti olmaz, hiçbir şey olmaz. Ondan halk da olmaz. İşte içinden geçtiğimiz e, hikaye, karanlığın önemli sebeplerinden bir tanesi. Ya toplumun üzerine pislediler Enver. Hepimizin üzerine pisliyorlar. Bizi mutsuz kılan bu. Tamam mı? Yoksa içki mişki meselesi falan değil. Yani Ahmet Hakan'ın söylediği gibi burası medeni bir ülke olsa tabii ki biz de söyleriz. İçki sağlığa zararlı kardeşim. Gençlerden uzak tutalım vesaire vesaire. Bu mudur yani? Biz normal bir ülkede mi tartışıyoruz bütün bu meseleleri? Hiçbir alakası yok. Hiçbir kural yok burada.
Ayrıca, ayrıca
Yani sen söyledin hakem heyetiymiş. Ne hakemi? Hakem anayasal düzende olur hakem heyeti. Cumhuriyette olur hakem. hakem. Tek parti şeyinde e, rejiminde hakem ne olacak? Hakem partinin memuru işte. Nitekim öyle olmuş. E, ne diyorsa e, onu belirlemiş. İşveren tırnak içinde. Ama bak konuştuğum şey disk. Bir de orada KESK var. Yakınıp duruyor. Mırmır edip duruyor. E, kurulduğu zaman hatırlar mısın bilmiyorum.
Devasa bir e, sendikaydı. Çok etkiliydi. Ses getirirdi. Şimdi hareket edecek şeyi kalmadı. Gücü kalmadı. Diğer şeyleri o A K P yancısı memur sendikaları gibi dırdır edip duruyor. Neden? Niye bu hale geldi? Yok muydu e, sana, sana katılacak e, sömürülen kamu emekçisi? Çünkü üstüne vazife olmayan işleri tartışmaya başladı. Kürt sorunu çözmeye kalktın, daha memur sorunu çözmedi. Sonunda geldin, avuç içi kadar bir sendika kaldı. Etkin yok, gücün yok, direnecek halin yok. E, masaya gitmedin, yakınıyorsun. Gücün yoksa, örgütün yoksa yakınırsın. Ya bu, to- bu toplumu dolayısıyla ayağa kaldırmak lazım. Her şeyiyle ayağa kaldırmak, zihniyetiyle ayağa kaldırmak lazım. Dolayısıyla bu tabulardan kurtulmak, disk. E, atlar almak kolay, taşımak zor. Bitmişsin kardeşim. Ya İYİ Parti'ye, TÜSİAD'a da gitmişsin, fotoğraf çektirmişsin. E, ya böyle bir tuhaf e, feodal ağalık rejimi. Kimsin sen ya? Ya bu, bu fotoğrafı veren adamların bugün o sendikanın başında durmaması lazım. Ya başka şeyler tartışıyoruz da bunu da tartışalım. Kes de ya. Kimsiniz abi siz? Ayıp yani. Bu, bu ülke bu durumdaysa, bu halk bu durumdaysa, bu rezillikler yüzünden de bu durumda. Bunları bizim söyleme şeyimiz var, görevimiz var. Yani eğilip bükülüyorsa sen söyledin, gideceksin valilik şeyinde, tamam mı? Yemeğe katılacaksın, boy göstereceksin. Sonra e, gelip yok Atatürkçülük falan diyeceksin. Ya kimsiniz siz? Ben onu söylüyorum. Bu bizim şeyimiz bu. Osmanlı'nın savaş taktiği. Yeniçerileri biliyorsun arkaya dizerlermiş önde azap askerleri. Bu azaplar köylerden topladıkları cahiller. Savaşmayı da bilmiyorlar ama yani sonuçta bir yığınak geri kaçmasın diye şeyler baltaları çıkarıp arkada bekliyormuş Yeniçeriler. Yani iki, iki şey seçenek bırakıyorlar. Ya gideceksin savaşacaksın, alacaksın kaleyi, yağmadan pay alacaksın. Ya da geriye kaçmaya çalışacaksın. Yeniçeriler kafayı kesecek. Ben ben öyle söylüyorum. Ya biz, bizi bu durumda bıraktılar. Elde balta, tamam mı? Geriye kaçmasınlar diye bekleyen Yeniçerilere döndük. Ayıptır ya. Yani bunları konuşmamız lazım.
Tamamlayalım mı?
Çok çok ağır sorunlarımız var Enver.
Evet.